Bak neleri çıkarıyor. Bak. Bravo Hasan, vallahi güzel.
Abi nasıl gireyim bir daha adım içeri Ümit?
3-1. Metin.
Ben de Ümit. Geliyorum yanına.
Vücudumun her azası.
Sağ ol hocam. Hadi.
Bravo Hasan. 9. At içeri. Ho. Aman Hasan. Hop. Cafu. Allah Allah. Vay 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 vay. Vay vay.
Bravo dayı. Haydi. Salat salat. Bu salat.
Yaşlı takım.
Çok iyi başladınız hocam aslında maça ama.
İyi başladık. İyi de götürüyorduk. <laughs> Fakat aniden bir şey oldu. 3 puanı kaybettik. Önümüze bakacağız.
Rakip hocam nasıl rakip? Rakip takım.
Rakibimize tebrik ediyoruz. Haftaya bakacağız.
Peki hocam. 2-0 geriden geldiniz hocam.
Evet.
Nasıl maç oldu hocam?
Karşı tarafın kondisyonunun biteceğini çok iyi biliyorduk. <laughs> İyi hazırlandık. Taffarel salata yemekten hali kalmamış. <laughs> Taffarel'in. Et yiyen kazanır. Bu iş bu. Maçın sırrı burada. Teşekkür ederim. Bütün seyircilere teşekkürler.
2-0 olunca hocam ümitsizliğe kapıldınız mı?
Teşekkürler.
Maçın hırslı gördüm.
Ümitsizlik oldu mu hocam 2-0 olunca hiç?
Bazı oyuncular tepkili ve hırslı.
Olmaz mı? Mert'e rağmen yendik.